Hepiniz
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akedo turnuvalar kapışması yapıyoruz. Arkadaşlar ne yapıyorsun Batuş?
iyiyim. E bunu ben istedim.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey olacak. Beyaz öfkeli turbo çaksıyı kapıştıracağız. Beyzbollu ekran kıranı kapıştıracağız. Kırbaç kuyruklu Hyperlock'ı, ateş kafayla da hırçın ayıyı.
Kır Hyper, hyper, hiper kilit. Hiper kilit.
Arkadaşlar burada benim yeni Akedo'larım geldi. Batu aldı doğum gününde biliyorsunuz ki.
Hırçın ayı ve beyaz öfke.
Beyaz öfke mi?
Ay beyaz öfke diyorum.
Beyzbol.
Beyzbol. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündük. Yani öyle düşündüğümüzü zannetmeyelim. Böyle yapmamız çok zor oluyor. Yani böyle aralık yapacağız. Eğer olursa oldu aslında.
Tamam.
Dur o zaman Turbo Çaksi ve Beyaz Öfke'yi de şuraya koyayım. Oldu aslında arkadaşlar.
Şunları da şöyle.
Sonra, sonra bunları biraz kam Doruk bunları biraz diğer kameranın şurasına getirelim.
Tamam oldu. Tamam. Bu tamam tamam.
Hı, tamam.
E şimdilik
Arkadaşlar savaşacağız. Yani acaba yani bunu part bir, part iki yapacağız. Sonra yani Doruk listeyi göstersene şu yaptığını.
arkadaşlar siz durdurup bakarsınız, ben şöyle bir göstereyim.
Turbo Chucks diye Beyaz Öfke falan filan bir şeyler var. Ha arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Eskiden şu Akedo tur, Akedo'nun seç turnuvasında şampiyon Kırbaç Kuyruk'tu. Yani Doruk şam, yani Doruk iyi yapmak için Kırbaç Kuyruk ve Beyaz Öfke'yi do anneleri seçmişti. Yani ben de öyle dedim. Yaptım.
Annelerim seçmemişti. Ben kendim seçmiştim.
Evet de. Yani Kırbaç Kuyruğu seçmen iyiydi Doruk. Çünkü şampiyon o olmuştu.
Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar.
Ha, like iste.
Like ve abone olmayı unutmayın. O zaman biz bir videoyu durdurup geliyoruz. Arenayı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, ilk başta hırçın ayıyla bunu yapacağız.
Enderliklerini söyleyelim.
Bunu. Bunun enderliği normal ender, bunun da normal ender arkadaşlar.
İki tane ender. Normal ender. Bunu şimdi benim canım altı, hasarım dört, senin
Şimdi benim canım beş, hasarım üç.
beş. Tamam.
üç.
iki bir. Dur sesleri, efektlerini de verelim.
Ya bu o zaman neyse hadi yapalım.
Hı.
Başla. Hı.
Ha. Aa, vuracaktım. Az kalsın. Ha, vuruyordum.
Hadi. Hadi.
Ah.
Hadi. Kim geğirdi lan?
E, bilmiyorum. Neyse şöyle. Hay,
Hayır. Ya Batu yaklaşsana, ben de yapacağım.
Tamam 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 hadi hadi. Videoda öyle şey göstermeyelim.
Lan dur dur dur.
Tamam.
Aa! Ah!
Ucuz kurtuldum. Ah! İşte bu.
Senin hasarın kaç?
Dört. Canım bir.
Benim canım beş. Canım bir kaldı arkadaşlar benim.
Hadi üç, iki, bir. Aa!
Yes! Onun canı altıydı, benim hasarım üç. Onda canı üç kaldı arkadaşlar ama ben bir kere daha eğer onu em, katletmeyi başarabilirsem yeniyorum.
Vurursa
O da beni. Aynı şekilde üç, iki, bir.
üç, iki, bir. İşte bu.
Arkadaşlar ilkini Batu yendi. O zaman çıkarıyorum.
Ka İlk roundu Alev kafa. Şimdi dur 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 dur.
O zaman bunu kamerada gösterelim. Kaybedenleri göstermeyeceğiz.
Dur dur. Durdurun.
Neden?
Gö- hani ekran şeklini göstereceğiz ya.
Ha tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar geri, geri döndük.
Evet arkadaşlar.
Hırçın ayı böyle döndü. <laughs>
Hırçın ayı arkadaşlar.
Eğlendi.
Elendi.
Bu Alev kafa
O yüzden Hırçın ayıyı buraya koyuyoruz maalesef.
Alev kafa bir üst tura çıktı. Yani yarı finallere çıktı.
Evet.
Ye
Arkadaşlar şimdi şimdiki ise bunların içine giriyoruz. Turbo Çaksi ve Beyaz Öfke.
Sen
Arkadaşlar bu kazan Burnout kazandığı için bunu yana koyuyoruz. Kaybedenleri göstermeyeceğiz biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Şimdi Beyaz Öfke versus Turbo Çaksi arkadaşlar. Turbo Çaksi çok güçlü. Enderli Exclusive, bununki de normal Ender.
Yani exclusive destansı.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Aa! Bitireceğim de.
Senin canın sekiz, ben yedi can götürdüm senden.
Bir.
Bir canı kaldı. <laughs>
Arkadaşlar ben bunu hiç düşünmemiştim.
Speed Strike. üç, iki, bir.
Nine nine nine. İki, bir. İşte bu.
Senin hasarın dört. Benim canım
Bir.
bir kaldı. üç, iki, bir.
Hadi iki, bir. İşte bu. <laughs>
Evet arkadaşlar. Benim beyaz öfkem yine kaybetti. Batu'nun Turbo Çaksisi ile Burnav'ı kazandı biliyorsunuz ki şunlar.
Yani Turbo Çaksi yarı finalde
Arkadaşlar şimdiki savaşımız Hyperlock, yani Hyper Kilit versus.
Kırbaç Kuyruk. Evet ar-
Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz üç, iki, bir.
arkadaşlar klasik karakterler. Hadi üç, iki, bir. Hadi. Hayır. Oh! Aa canı ama hasarı iki.
Bak iki. Senin canın kaç?
beş.
beş kaç oldu?
üç. Arkadaşlar Doruk üç vuruşta götürebilecek.
iki, bir. iki.
iki di.
Hayır. Aa, arkadaşlar yendim.
Kırbaç.
Evet arkadaşlar, kırbaç kuyruk yendi.
Ha dur dur.
Batu niye durduruyorsun?
Yapamadık ki.
Neyi yapamadık? Arkadaşlar şimdi bu kazandığı için bunu yine kamerada göstereceğiz şimdi. En efsane ikili Beyzbol versus.
Ekran.
Exclusive Ekran Kıran. Evet arkadaşlar, son final rounda geldik. Hazır mısın Batu?
Evet. Hadi üç iki.
üç, iki, bir.
Hmm. Ah, kalkan, kalkan koruyucu mu? Hmm.
Batu hadi.
Tamam. Buraya ben... Aa, hayır! Tek hamlede! Tek hamlede!
Bunun hasar dört, senin canın kaç?
Dört.
Aa, kazandı! Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar Turbo Chuxty, Burnout, Kırbaç Kuyruk, Beyzbol kaldı. İkinci partta bu sefer de ne yapacağız? Kırbaç Kuyruk'la Burnout, Beyzbol'la Turbo Chuxty yapacağız.
Hayır hayır. Yarı finalde. Turbo Chuxy, Burnout ve...
Hayır, şu an biz çeyrek finalleri yaptık. Yarı finallerde ne yapacağız?
Hı hı. Yarı finallerde sanırım galiba kendi karakterlerimizle yapacağız Doruk.
Neden?
Hani ben Turbo Chuxy'li senin beyaz
Ha evet evet evet. Ki arkadaşlar bu sefer kendi karakterlerimizi yapacağız. Yani Kırbaç Kuyruk versus Beyzbol yapacağız.
Turbo Chuxy versus.
Final e, yarı finalde onları yapacağız. Arkadaşlar part üçte yani final roundda da kazananla bir versus bir yapacağız.
Evet, çünkü arkadaşlar bu harika olacak cidden.
Evet.
Ama arkadaşlar bunu da söyleyeyim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hırçın Ayı ve e, Beyaz Öfke öldü.
Bir...
Ve Batu'nun karakterlerinden de Ekran Kıran ve Hyper Kilit öldü.
Ve hiper. Şunlara söyleyeyim. Burnout Alev Kafa ilk roundda Hırçın Ayı'yı yendi.
Arkadaşlar şimdi şöyle e, senin dört karakterden en sevdiğin karakterin hangisi?
Turbo Chuxy.
Benim de Beyzbol. Ve ikisi de yarı finallere kaldı. Düşünsene bir de bunların ikisi eleniyormuş. Bunların ikisi finale kalıyormuş.
Ufi.
Çok güzel olur. Ama bilmiyorum belki. Mesela bu bunların ikisi yapacak ya, bu da kazanabilir.
Ha evet doğru. Bunlardan biri kazanması gerek. Ya kırbaç kuyruk ya da beyzbol.
Bir de ne yapacağız biliyor musun? Hani kendi karakterlerimizi yapacağız ya arkadaşlar. Mesela ben diyelim ki e, iki iki bu karakterlerle yapacağım kendi karakterlerini. Bir tane karakteri Batu'ya veriyorum. O, be, o yapacak. Diğer karakterleri de ben yapacağım. Öyle olacak.
Evet arkadaşlar şöyle göster. Doruk kaybedenler kaybedenlere
Bak göstermiştik zaten. Ha, kaybedenlere çarpı atıyoruz arkadaşlar.
bes, beyzbol ekran kıranı.
Beyaz öfkeye.
Sonra hırçın ayı.
Hırçın hayat.
Sonra başka hiper kilit ve ekran kıran.
Hiper kilit ve ekran kıran. Göster.
Arkadaşlar şu an em, şey yarı final durumu Batu ben göstereyim.
Dur. Yarı final durumları.
Arkadaşlar bakın, çizik attık onlara.
Yani
Arkadaşlar daha daha çok part ikinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şu videoya kaç like gelsin Batu biliyor musun? beş.
amin.
Aa, Batu.
<laughs>
Non üç ya da dört like arasında gelsin. O zaman hoşça kalın ve bay bay.